Merhaba arkadaşlar. Ben Sevil Bal. Yeni bir kişisel gelişim kanalıyla karşınızdayım. Öncelikle size kendimi tanıtmak isterim. Arkadaşlar, ben Adanalıyım. Adana'da doğdum ve Adana'da büyüdüm. otuz dört yaşındayım. Çukurova Üniversitesi mezunuyum. Evliyim ve iki çocuk annesiyim. Böyle bir kanalla karşınızda olmaktan mutluluk duyuyorum. Ben bu kanalı neden tercih etmeliyim diye aklınızda sorular varsa kanalım hakkında sizlere bilgi vermek isterim. Arkadaşlar, beraber olduğumuz sürece sizlere mutlu olmanın yolları, mutlu ilişkilerin sırları, neden mutsuz olunur, anne babalık görevlerimizde bize düşen sorumluluklar, çocuk gelişimi ve eğitim ile bilgiler vereceğim. Arkadaş ortamlarında neler yapılır veya farklı insan tipleriyle karşılaştık, nasıl bir çözüm bulunur? Yeni bir ortama girdik veya yeni bir eve taşındık, nasıl davranmalıyız? Akrabalarımızla aynı ortamda oturuyorsak, aynı evi paylaşıyorsak veya bazı sorunlarımız varsa nasıl çözüm bulunur? Bunlar hakkında sizlere bilgi vereceğim inşallah. Başta eşim ve çevremdeki birçok sevdiklerim ve sevenlerimin de desteğiyle böyle bir kanal açmaya karar verdim. Sizlere de faydalı ve yararlı olabilirsem ne mutlu bana. İnşallah hep beraber olduğumuz sürece mutlu olup daha güzel yüreklere dokunmayı, duygularınıza tercüman olmayı, hislerinize dile getirmeyi, sorunuza çözüm bulmayı istiyorum. Sizlerin de yardımıyla inşallah daha güzel günler yaşamayı umut ediyor ve dua ediyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.